Merhabalar çocuklar. Tekrar bir faaliyet videosunda hep birlikteyiz. Bugünkü sanat etkinliğimizde sizlerle birlikte eğlenceli bir uçurtma faaliyeti yapacağız. Artık havalar yavaş yavaş ısınmaya başlayacak. İlkbahar mevsimine girdik çünkü bundan sonra havalar daha da ısındığında yazın sizler de ebeveynlerinizle birlikte onların yardımıyla uçurtma uçurabilirsiniz isterseniz. Ama uçurtma uçurmaya başlamadan önce faaliyetini yapalım bence, ne dersiniz? Bunun için öncelikle bir tane uçurtma kalıbına, ondan sonra siz isterseniz iple de yapabilirsiniz. Ben bir tane rafya aldım uçurtmanın ipini yapmak için. Ve buraya da dökeyim, daha rahat görürsünüz. Renkli renkli minik minik kesilmiş rengarenk kartonlar var. Ve burada da birkaç tane değişik renklerde kesilmiş olan fiyonklarımız var. Bunların hepsiyle birlikte şimdi rengarenk çok güzel bir uçurtma yapabiliriz sizinle. Öncelikle piritimizi uçurtmamızın boş olan beyaz kısımlarına sürüyoruz. Sonra bu rengarenk kesmiş olduğumuz minik kağıtlardan istediklerimizi istediğimiz yere istediğimiz kadar yapıştırarak uçurtmamızı renklendiriyoruz. Ne kadar renkli yaparsak o kadar güzel ve eğlenceli bir uçurtma olabilir. O yüzden ne kadar renkli kartonlar keserseniz ve ne kadar çok renk yapıştırırsanız o kadar güzel olabilir. Şimdi ben bunları sürdüğüm yere minik minik kartonlarımı istediğim yere yapıştırıyorum. Artık hepimiz havaların ısınmasını, yaz gelmesini, sokakta ve parklarda oynamayı bekliyoruz değil mi çocuklar? Şimdi bunu da yaptık. Burayı da bu şekilde. Evet, benim neredeyse uçurtmamın yarısı bitmek üzere. Bu şekilde. Buraya da.
Burnunun ortasına da bence bir tane kağıt yapıştıralım. Hatta kırmızı olabilir. Aynı bir palyaço gibi olur. Ağzının kenarlarına da. Hı. Evet, şimdi kenarlarından. Evet, ben her yerime piritledim. Şimdi bu renkli kartonlarımı, kağıtlarımı yapıştırdığım zaman uçurtmamı yarısını bitirmiş olacağım. Evet. Bakın. Bu şekilde <laughs> uçurtmamı sadece gözleri açık kalacak şekilde her yerine rengarenk kağıtlarımla kapladım. Şimdi uçurtmamızın arkasını çevirip şuradaki uç kısmına pirit sürerek bu rafyayı oraya yapıştıracağım. Bu şekilde. Evet. Rafyamı uçurtmanın arkasına bağladıktan sonra önünü çeviriyorum. Ve bu fiyonklarımın sadece ortasına küçük bir pirit sürerek bu rafyanın üstüne yapıştırıyorum. Ortasına çok minik bir pirit sürüyorum. Uçurtmamız renkli olduğu kadar ipi de renkli olmalı diye düşündüm. Ve o yüzden böyle rengarenk fiyonklar hazırladım. Bu da oldu. Bunu da sürelim. Evet. Bakın. Bu şekilde ipi de rengarenk fiyonklarıyla ve kendisi de rengarenk olan sevimli, renkli ve eğlenceli bir uçurtma faaliyeti yapmış olduk. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.